Hepimiz aynı heyecanı paylaşıyoruz. Sıcacık bir Ramazan'da serinleten tatlarda buluşuyoruz. Ülker Golf'ten bizim tadımız, bizim dondurmamız.
Hobikon dondurmalar şimdi onlu paketinde. İftar sonrası aile boyu atıştırmalık. Ülker Golf'ten.
Airwick, Türkiye'nin en güzel kokularını evinize getiriyor. Evinizin havası Airwick'le değişiyor. Yeni Airwick, Türkiye'min kokuları.
O bir Ramazan sofralarının vazgeçilmezi. O bir mini börek. Çıtır çıtır. Süper Fresh'ten süper lezzetler.
Aa, her gün günlük pet kullanılır da her günlük pet kullanılır mı? Adı üstünde günlük pet. Cilde dost olacak, nefes alacak.
Yoksa işim olmaz.
İyi de kızlar, bunları herkes söylüyor. Herkes söylüyor.
Molped onaylatıyor. Molped günlük pedler Alman Dermatest laboratuvarından cilde dost onayı aldı.
Budur.
Herkes söylüyor, Molped onaylatıyor.
Ramazan ayının vazgeçilmez ismi Nihat Hatipoğlu.
Ya Rabbi arzu ettiğimiz ve ama bizim için ne hayırlıysa Ya Rabbi hayırlı olanları bizlere nasip et. Mevlam orucumuzu, teravihimizi, Mevlam kendisine yönelişimizi bereketli kılsın.
Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla iftar ve sahur Sultanahmet'ten canlı yayınla ATV'de.
Angora familyası tüylerinin yumuşaklığıyla bilinir. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familya ekstra dolgun yapısıyla şimdi çok daha yumuşak.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Binnur'la Gonca, bir de bingo olunca.
Batuhan Piatti.
Çok titizim ve mutfakta kesinlikle hiçbir hatayı kabul etmiyorum.
Ayol çok titizim diyorsun ama lekeli gömlek giyiyorsunuz Batuhan Bey.
Ne lekesi ya?
Hadi bir görelim. Çamaşırlarınızın lekelerini derinlemesine temizleyen Bingo sıvı deterjan serisi. Üstelik Bingo kendisine o kadar çok güveniyor ki.
Memnun kalmazsanız paranızı iade ediyor.
Gerçekten temizliğin şefi olmuşsunuz siz de.
Şimdi yenilik zamanı.
Şimdi bingo zamanı. Bingo!
İnanılmaz.
Gülüşü muhteşem.
Yeni Colgate Optik Beyaz Diş Macunu. Beyazlatıcı mikrokristallerle. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
Beyazlıkta son moda.
Yeni Colgate Optik Beyaz. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler. Şimdi siz de muhteşem bir gülüş için Colgate Optik Beyaz Diş Fırçası ve ağız çalkalama suyunu deneyin.
Kurumayan su damlaları bulaşıklarınızda leke bırakabilir. Finish parlatıcı, geliştirilmiş kurutma sistemiyle su damlalarını tamamen yok eder. Bulaşıklarınızın makineden kupkuru ve pırıl pırıl çıkmasını sağlar. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
Bıktım. Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor.
Yeni iki kat beyazlatıcılı Vanish tül kullanın. Tepeden tırnağa gerçek beyazlıkla tanışın. Deterjanınız tüllerinizi beyazlatmaya yetmez. Oysa yeni Vanish tülün geliştirilmiş iki kat beyazlatıcı formülü perdelerinizi daha da beyaz yapar. Üst kısımlarını bile. Perde arkasındaki beyazlatıcı gücünüz. Yeni Vanish tül.
Hadi ama nerede kaldın?
Tamam. Seni bekliyorum. Geliyorum hemen. Bay bay. Bu gördükleriniz size çok uzak gelebilir. Evet, dünya bugün böyle bir yer değil. Ama pediniz şimdiden böyle. Geleceğin pedini Molped yaptı. Biraz fazla mı ileri gittiler? Yeni Molped Ultra, ultra modern teknolojisiyle hem en ince hem de en kuru. Gelecekte görüşürüz. Enlerin pedi Molped'le hep daha iyiye.
Airwick, Türkiye'nin en güzel kokularını evinize getiriyor. Evinizin havası Airwick'le değişiyor. Yeni Airwick, Türkiye'min kokuları.
Bulaşığı elde yıkarken bol miktarda harcanan sıcak su enerji israfı demek. İşte elde yıkamaya göre %60'a kadar enerji tasarrufu sağlayan Bosch Intensive Smart. Üstelik Finish Quantum'la kullanıldığında 45 derece sıcaklıkta bile mükemmel temizler. Düşük ısıda daha az elektrikle mükemmel sonuçlar. Bosch bulaşık makineleri şimdi bonus özel ayda 28 liradan başlayan fiyatlarla. Mükemmel sonuçlar için Bosch Finish'i öneriyor.
Halınızın en dibindeki kirlere ulaşabilmenin yolu yeni Vanish halı. Toz, kıl, yemek kırıntıları, çürümüş böcekler hepsi halınızdan çıktı.
İmkanı yok. Bakın en kaliteli temizleyiciyi kullanıyorum.
Gelin öteki halınızı da beraber temizleyelim ve görelim. Yeni Vanish halı halınızın en dibine kadar ulaşır. Kirleri kolayca yüzeye çıkarır. Halının dibi temizlenmiş mi bakalım. İşte kanıt ortada. Halınız yeni Vanish halıyla yıkansın, yeni gibi kalsın.
Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Hazreti Yakup Allah'ın rahmetinden başka sığınacak, Hazreti Yakup sabırdan başka tutunacak dal bulamamıştı. Rahmete sığınıyordu, Allah'ın geniş affına. Yakup mahzun, yapılan tuzağın farkında ama Yakup zannediyor ki Yusuf öldürülmüştür. Fasabrun cemil diyordu, güzel bir sabır. Çileye katlananlara, sıkıntıya düşenlere bu ayet okunur biliyor musunuz? Fasabrun cemil. Sizin yaptıklarınıza karşı güzel bir sabırdan başka bir şeyim yok ki benim. Birkaç gün sonra oradan bir kafile geçiyor, kervan. Kervan kuyu görüyor. Kuyuya bir kova sarkıtıyorlar su bulmak için. Yusuf gelen kovayı ve ipi görünce tutunuyor. Zorla çekiyorlar yukarıya. Su gelecek diye. Bir bakıyorlar ki genç, güzel, 17 yaşında pırıl pırıl bir delikanlı. Birdenbire bağırışıyor o kervandakiler. Müjde, müjde, müjde. Sudan daha değerli bir şey geldi. Bu delikanlı melek mi ne bu? Cin mi melek mi neyin nesi bu? Nereden geldi bu çocuk? Sucular bağırıyorlar. Müjde diyorlardı. Bir oğlan bulduk. Bir delikanlı bulduk. Hadi onu satalım. Bir köle olarak satalım. Denilir ki kardeşleri duyunca geldiler. Yusuf'u geri almak için, öldürmek için bu sefer. Yusuf Aleyhisselam bir şey söylemedi. Dediler ki bu bizim kölemiz. Bize geri verin onu. Alıp öldürecekler bu sefer. Yusuf bir şey söylemedi korkudan. Ben onların kardeşiyim diyemedi. Çünkü öldürürlerdi Yusuf'u. Sustu Yusuf. Bir köle gibi satılmayı kardeşlerinin elinde ölmeye tercih etti. Kardeşlerine bir para verdiler. Sonra dediler ki hadi gidin. Bu çocuk bizim. Yusuf Aleyhisselam'ı bağladılar bir devenin arkasına.
Ve Yusuf'u aslında sonu peygamberliğe gidecek bir esarete doğru götürdüler. Yusuf suskun, Yusuf üzgün. Neye ağlasa? Babasına elveda diyemediğine mi ağlasa? Annesini mezarına gidemediğine mi ağlasa? Malik bin Zara birkaç dirheme gittiğine mi ağlasa? Ufak birkaç şeye gitti birden Yusuf. Satıldı orada hemencecik. Satın aldılar kardeşlerinden birkaç kuruşa. Yusuf mahzun, gök mahzun, yer mahzun, kuyu mahzun. Yusuf'a mekanı olamadığı için belki o kuyu övünecek diğer kuyulara. Bende Yusuf yatmıştı. Bana Yusuf dokunmuştu.